Her şey hazır mı? Tavşan hazır mı?
Evet.
Tamam, sen hazır mısın?
Bilmem.
Ben hazır mıyım?
Hazır olmak ya da hazır olmamak.
Evet.
İşte bütün mesele budur.
Artık girelim arkadaşlar, bizi izliyor. <laughs> Çabuk girmemiz lazım. Girdik bak, şu an kaçıncı saniyedeyiz?
on beşinci saniye.
Evet, büyük ihtimal oralardayız ve hala hoş geldin demedik.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
<laughs>
Oyuncaktan Adam'dasınız. Bayağıdır ekran önünde olmadığımız için bir an acemilik yaşadık. Ne yapacağımızı da bilmiyoruz açıkçası.
Bim bim bim. Ee, ağzımda efekt yaptım çünkü galiba <laughs> efektlere paramız yetmiyor.
<laughs> Efektlere paramız yetmiyor mu?
Yani galiba.
Evet, bir efekt, e, elimizle de efekt yapalım o zaman. Bugün karşınızda neydi? Böyle elimizi böyle
<laughs>
böyle yıldırımlar, ateşler falan filan.
Onu bile ağzımızla yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok eğlenceli bir video ile karşınızda olacağız. Bir yarış pisti yapıp Azra'yla yarışacağız. Hazır mısın buna?
Evet.
Evet. Biliyorsunuz bayağıdır ekran önünde değiliz. Neden? Çünkü benim iş yoğunluğum, Azra'nın da okulu vardı. Şimdi Azra ara tatilde. O yüzden dedik ki bir video çekelim.
Arada bir tatil vardı. K noktasından F noktasına bir hafta.
Evet, ama elimizde bir Lego yok değil mi? Şu an yapabileceğimiz bir Lego yok. O yüzden elimizde böyle güzel bir yarış pisti vardı. Dedik ki biz bunu kuralım, açalım, tanıtalım ve oynayalım. Duralım, gel buraya.
Abone ol.
Abone ol.
Ve like.
Evet, abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Şimdi siz dediğim gibi hemen bir kutu açılımı ve şeye geçin. Oradan da abone olun. Biz burada hazır ve nazır yarışa bekliyor olacağız. Hadi bakalım.
Herkese merhaba tekrardan. Oynanış aşamasında karşınızda olacağız ama bir gün geçti. Neden geçti? Onu da hemen söylemek istiyorum. Çünkü bu alet pilli değilmiş, şarjlı da değilmiş. Tamamen direkt fişe takıp çalıştırılması gerekiyor. Dün de masayla fiş arasında bir uzun mesafe olduğu için powerbank'e ihtiyacımız vardı. Acil butona bastık, oyuncaklar amcayı çağırdık ve bugün o yanımızda ve onunla birlikte oynayacağız.
Bana da Pokemon verdi kendisi.
Ben burada e, hakem niteliğinde olacağım. Azra ve Ümit oynayacak. Evet, konuk oyuncumuz Ümit'le birlikte e, hemen başlatacağız. Gayet büyükmüş değil mi şeyi? Har, har.
Evet hadi hadi başla artık. Ben bunu yenmek istiyorum.
Bunu hadi.
Hadi. Burada tavşan da var.
Tavşanı bırak.
Evet.
Diğer gerçek olan da tavşan oradan su içiyor.
Şimdi on kaç turda bitiyor?
Burada laplar var.
on, on,
Her
Evet, burada her
on, on,
geçtikçe on on.
geçtikçe burada kaç tur yaptıkları görünüyor.
on, on, on.
on turu yapan kazanır. Hadi bakalım başla. En çok oradan çıkıyorsa oraya koy istersen şeyi, bariyerleri. Hiç.
Yo.
Evet, deneme turları yapıyoruz şu an. Pisti deniyoruz.
Ha, aynen.
Tam düzeltsin. on kere geçsin bir olsun Azra. Hızlı geç. Tamam, gayet güzel. <laughs> Evet. Gayet hızlıymış ama.
Aynen, çok hızlı hatta.
Evet.
Çünkü bunun bir de e, bundan on beş yıl önce falan bunun böyle daha masa olanı vardı. Bunları ücretli oynanıyordu.
Evet.
on beşini söyleme. on beşini.
Aa, hatırlıyorum oyuncak şeylerinde.
Ya
Evet arkadaşlar, şimdi oynanışa geçiyoruz. Azra ve e, Ümit. E, ilk on yapı. Hangisi hangisisiniz siz şimdi?
ben maviyim.
Ben buyum.
Tamam, mavi olan Ümit. E, hayır, sarı olan
İsmimi mi unuttum baba?
Sarı olan.
da Azra. Burada da tavşan Azra'ya kulağıyla tezahürat ediyor. üç, iki, bir, başla.
Ya yanlış taraf.
Dur bir dakika. Oo, Ümit'in dört oldu bile.
Aa, senin yerine
Teşekkürler. Teşekkürler.
Yavaş bas, yavaş bas ki. Azra, Ümit sekizde. Oo, Ümit bana ne, bana ne, <laughs> bana ne ben.
yardım eder misin? Aa!
dokuz Ümit, Azra on. Allah. Daha bir tur daha var, bir tur daha var. Onu tamamlamadınız daha.
Evet, evet, evet. Lan sen de.
Hadi Azra. Hadi Azra. Kim kazandı? Ya.
Ben on bakıyoruz, on bir.
Evet. Azra bir sıfır geridesin.
Boş ver. Amca kazandım bir daha.
Yavaş basman lazım. Yavaş.
<laughs> Köklüyor.
Tamam. Bir dakika. Bir dakika.
Amca hile yapma.
Bak bu çok basit. <laughs> Şöyle, tamam mı? bir, iki, üç, başla.
Aa, sana yavaş bastım. <laughs> En azından amcamı yoldan çıkartıyorum.
Oo, bayağı güzelmiş ama.
Ama amca
Zaten şurada aynı anda girdiğiniz zaman illaki biriniz patates oluyorsunuz.
Bir dakika saat. Bana ne?
Dur. Bu köşeye de bariyer koyalım o zaman. Şimdi sıra Azra'yla bende. Hazır mısın Azra?
Evet.
üç, iki, bir, başla.
Tamam. Ya bana ne oldu? Ama ayıptır ya.
Ama bu sefer de kendim oldum.
Allah.
Kazandım.
Ne hayır.
Ay bir tur daha gel. Ha, bir yapmış zaten.
Oo, tamam.
Evet, şampiyonumuz.
Yine Azra kazandı. Azra işi öğrendi ya. Şimdi Ümit'le bende.
Nice.
Ver Azri.
Ümit. Bu sefer herhalde hangisisin sen?
Ben hangisiydim? Dur.
Tamam, mavi sensin.
Maviymiş.
Evet, mavi Ümit. bir, iki, üç. Lan o ben değilim. Rahat dur, rahat dur. Bak.
Allah'ın sopası yok. <laughs> Yanlış.
Eyvah.
Baba niye sen aynı anda dörtsün?
Yanlış.
Amca pardon.
Lokasyon.
Oo, ben yedinci lokasyondayım.
İşte insanoğlu hile, hileyle kazanır.
Baba sen dörtsün.
sekiz oldum.
Amca sen bitirdin bitirdin.
Kazandım.
dokuz, on, on bir. Ben kazandım.
Bay bay.
Kim kazandı?
<laughs> Bay bay.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir oyuncak, onu söyleyeyim. E, farklı modelleri de yapılabiliyor. Yani pisti isterseniz, e, geoid de yapabiliyorsunuz. İsterseniz düz bir şekilde de yapabiliyorsunuz. Yuvarlak ters dönen şekilde de yapabiliyorsunuz.
Dünya düz bu arada.
Dünya düz mü? <laughs> Evet, e, bu da böyle bir videoydu.
Hadi gel.
Ümit'e de teşekkür ediyoruz Powerbank'i bize getirdiği için ve bizimle oynadığı için.
Sponsor.
E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.
Bay bay. Bay bay.